Herkese merhaba. Ee, görüşmeyeli nasılsınız? Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Bulgaristan'da oturum başvurusu, yani Lişna kart başvurusu. Ee, çok e, oyalamadan hızlıca anlatmaya çalışacağım size başvuru sürecimizi. Biliyorsunuz ki D vize alıp buraya geldim. D vizeli buraya geldikten sonra e, buranın kimliğini almak istiyorum. Bunun için de e, oturum başvurusu yapmam gerekiyordu. E, ben de e, buraya gelir gelmez hemen biz Asenovgrad kasabasında yaşıyoruz. Plovdiv, yani Filibe'ye bağlı burası. Biz de gidip e, Plovdiv'deki yabancılar şubesine hemen oturum başvurusu yapmaya karar verdik. E, çünkü o kimliği almanız gerekiyor. Burada yaşamak istiyorsanız veya Avrupa'ya çıkmak istiyorsanız o kimliğe ihtiyacınız var. Çünkü D vizesi, benim D vizemin süresi altı aylık. Yani o D vizeli burada altı ay kalabilirim. Daha sonrasında yaşamak istiyorsam o oturumu almam gerekiyor. Biz de bu şekilde yaptık. Bulgaristan'a gelirken D vize başvurusu yaparken hazırladığımız bütün evrakları yanımızda getirdik. Çünkü Beyci Hanım bize böyle söyledi. O evrakların bize lazım olacağını, onlara ihtiyacımız olacağını söyledi. Çünkü zaten Bulgaristan'da D vizesine başvuru yaparken Türkiye'deki konsol-, konsolosluk sizden evrakların fotokopilerini alıyor. Asılları sizde kalıyor. O elinizdeki asıl evraklarla buraya geliyorsunuz. Gittik biz de Filibe'deki e, yabancılar şubesine. Şimdi oradaki e, işlemlerimizi yapabilmek için e, biraz yardım aldık. Kimlerden yardım aldığımızı da size söyleyeceğim açık bir şekilde. E, çünkü e, Bulgaristan'da şöyle bir durum var. Bunu ister pozitif eleştiri olarak düşünelim, bilmiyorum. Ama devlet dairelerinde ya da resmi kurumlarda genelde belli bir yaşın üzerindeki insanlar çalışıyor. Benim düşüncem bu durumun bundan kaynaklandığından ötürü. E, ve insanlara soru sormak istediğinizde, bir şeyler öğrenmek istediğinizde çok net e, ve temiz bilgi alamıyorsunuz. Ya belli bir zaman sonra yıpranmışlık mı var onlarda, ne var bilmiyorum. Hani e, kötü bir şey söylemiyorum tabii ki de ama sadece izlenimimi sizinle paylaşıyorum şu anda. E, bu yüzden fazla bilgi alamıyorsunuz. Biz de işimiz sağlam olsun diye bir baktık Bulgaristan e, konsolos şeyin, e, yabancılar şubesinin karşısında bir danışmanlık bürosu var. Danışmanlık bürosu da e, Zelin Limited. Lina Svet-, Svetoslavova kartı. Burada e, Lina Hanım ve Nesrin Hanım var. İkisi de Türkçe biliyorlar ve Bulgarca da tabii ki biliyorlar. E, bizim e, oturum yapmamız için bütün evraklarımızı ya hazırlamamızda onlar bize yardımcı oldular. Ya daha doğrusu hazırladılar evrakları onlar diyebilirim. Biz de ben sadece imza attım. Ben ve Rahman sadece imzaları falan attık.
Ee, çok bize yardımları oldu. Gerçekten onlara buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, varsa e, Plovdiv'de bu işlemi yapacak olanlar kesinlikle kendilerinden yardım alabilirler. Tabii cüzi bir bedeli var bunun ama çok fazla değil ve inanın oradaki sırayı, oradaki insanları görünce e, hiçbir şey bile gelmiyor size o ödediğiniz para. Çünkü e, çok sıkıntılı. Yani stresli, sıkıntılı, çözüme ulaşamıyorsun, soru soramıyorsun, hiçbir şekilde işlemini yapamıyorsun. Bir evran eksik olacak, bu sefer gidip geleceksin. Ve oradaki sırayı görseniz, yani ben pazartesi günü gittiğimde olan kişiler çarşamba günü gittiğimde yine oradaydı. Yani insanlar içeri bile girip evraklarını bile teslim etmek için çok uzun süre bekliyorlar ve işlemini çözemiyorlar. Sağ olsun e, Nesrin Hanımlar bize yardımcı oldular ve bu konuda size de yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Yolunuz düşerse mutlaka onlardan destek almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Benim bunda hiçbir karım yok. Ben sadece insanlara yardımcı olmak için bunu söylüyorum. Biliyorsunuz sürecin başından sonuna kadar hep yanımdasınız. Ne yaşıyorsam dediğim gibi size anlatıyorum. Biz her zaman bilen birileriyle işlemleri yapmaya çalıştık. Çünkü e, sorun olduğu takdirde geri, geri dönüşü olacaktı ve zaman kaybı olacaktı bizim için. O yüzden e, oturum başvurusunda da e, bu şirketten yardım aldık. Nesrin Hanım ve Lina Hanım'dan yardım aldık. Ee, bu arada küçük bir dipnot düşmek istiyorum. Ee, bu Bulgaristan oturum kartıyla, yani Lişna karta, geçici kimlikle Avrupa'ya açılıp açılmama konusunda muammalar vardı. Benim de bir türlü sonuca ulaştıramadığım noktalar vardı. Ve ben bu soruyu belki bir önceki videoda bahsetmişimdir ama tekrar bahsetmek istiyorum. Lina Hanım ve Nesrin Hanım'la teyitleştim. Evet arkadaşlar, Bulgaristan oturum kartınızla Avrupa'ya gidebilirsiniz. Yanınızda eşinizle birlikte. Ama e, tavsiye edilen şudur ki buradaki işte e, res, devlet dairesinden, Savet diyorlar, belediyeden buradaki yapmış olduğunuz evliliğin e, çıktısını alıyorsunuz ama çoklu dilli çıktısını alırsanız yanınıza sizin için çok iyi oluyor bu. Ve yanınızda eşinizle Avrupa'ya gidebilirsiniz. Avrupa'da sigortalı bir şekilde çalışabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Bütün bu haklara sahip oluyormuşsunuz arkadaşlar. Bu artık kesin bir bilgi. Benim de kafamda netleşen bir bilgi. Sordum, teyit ettim. Yani onlardan başka bu işi daha yakın olup da daha iyi cevap verebilecek insanlar olduğunu düşünmüyorum. Bunun artık kesinlikle doğru bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Ben şahsım adına bu bilgiye doğru olduğuna kanaat getirdim. <laughs> Umarım sizlere de bu bilgi yardımcı olur. Ee, gelelim asıl konumuza dönelim tekrar. Ee, başvuru evraklarımız dediğimiz gibi, dediğim gibi Nesrin Hanımlar ve Lina Hanımlarla birlikte yaptık. Biz gittik ilk önce onlara elimizdeki işte Türkiye'den götürdüğümüz D vize başvurusu sürecindeki evraklarımızı verdik. Onlar evraklarımıza baktılar. Sonra onlarla birlikte e, gittik e, notere. Yanımıza Lina Hanım bizimle birlikte geldi.
Lina Hanım'la notere gittiğimizde iki tane evrak noterleştirdik. Bir tanesi e, Rahman'ın burada bana bakacağına dair bir evrak. Diğeri de e, benim e, şöyle bir durumum vardı. Burada D vize başvurusunda gösterdiğim adresle aslında burada yaşadığım adres farklıydı. Bundan daha önce de bahsetmiştim size. Çünkü e, D vize başvurusunda kendi evimizi gösterememiştim. Çünkü ev kayınpederimin üstünde ve kayınpederim burada olmadığı için, tapu da olmadığı için bizim elimizde. Biz de Türkiye'de olduğumuz için burayı gösterememiştim. Farklı bir akrabanın adresini göstermiştim. Bunu değiştirdik orada. Sadece noter evrağıyla bunu değiştirebildik. Bizim için çok kolay oldu. Yeni bir beyanname falan yapmamıza gerek kalmadı. Bu iki evrağı Lina Hanım bizimle birlikte geldi ve noterde noterleştirdik, taksitlettirdik, aldık elimize. Bu arada bu evrakların doldurma işlemlerini de e, bunlar dilekçe gibi bir şeyler, bir evraklar. Bunların hepsini Lina Hanımlar yaptı, sağ olsunlar. Daha sonra şöyle bir telefonumdan da yardım alacağım. Çünkü hazırladığım evrakların fotoğraflarını çekmiştim. Bir başvuru formunuz var. Bu başvuru formu gibi bir şey var. Birinci evrak bu. Bir, bir, bir iki sayfadan falan oluşuyor bu evrak. Sonra noterde yaptığımız iki o bahsettiğim evrak var. Daha sonra burada belediyeden aldığımız evlilik e, cüzdanımız diyeyim. Türkiye'de evlilik cüzdanı diye geçiyor. Belediyeden gidip alıyorsunuz. Evli olduğunuza dair o evlilik kağıdınızın aslı. Şöyle göstereceğim ama çok görünür mü bilmiyorum. Daha sonra Rahman'ın kimlik fotokopisi. Bulgar kimliği sanıyorum bu. Evet, Rahman'ın Bulgar kimliğinin fotokopisi. Benim pasaportum Türk ama ben zaten Türk'üm. Bu pasaportum buradaki işlemlerde kullanabiliyorum. Yani bu pasaportumun görüntüsü onlar için yeterli oluyor. Benim pasaportumun ve D vizemin fotoğraflarını aldılar. Bu şekilde, ay pardon, bu şekilde D vizemin ve pasaportumun fotoğraflarını aldılar. Daha sonra bir de bir tane daha böyle dilekçe gibi bir evrak doldurduk. Şöyle bir evrak. Ee, bu da işte benim bilgilerim, adresim, işte falan filan. İşte ismim, soy ismim, telefonum, adresim vesaire. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi evraktan oluşan bir dosya teslim ettik. Başvuru için. Yani Bulgaristan oturum başvurusu için bu evrakları verdik. Ve oturum başvurumuzu yapmış olduk. Daha sonra e, bu oturum başvurusundan sonra bize bir gün verdiler. Şöyle, biz oturumumuzu yaptıktan on beş gün, on beş gün iç, on beş gün bir süre varmış. Oturum başvurusunu yapıyorsunuz, evraklarınızı teslim ediyorsunuz. O on beş gün süre içerisinde ilk on beş günde sizin için bir araştırma yapıyorlarmış. Yani geliyorlarmış, işte eve polis geliyormuş, burada gerçekten yaşıyor musunuz, ne yapıyorsunuz, size bakıyorlarmış, evraklarınızı inceliyorlarmış. Bir inceleme süresi on beş gün var. O on beş gün sonrasında gidip kimlik için, artık oturum için başvuru, oturum için kimliğin başvurusunu yapmış oluyorsunuz.
Biz de bu on beş gün süreci geçirdik, evdeydik. Zaten burada Covid yüzünden her yer kapalı olduğu için çok çıkma şansımız da yoktu. Restoranlar, okullar, kafeler her yer kapalı. Biz de evde on beş gün, on dört gün boyunca bekledik. Daha sonra bu arada işlemlerimizin takibini Nesrin Hanımlar yapıyor. Şirket olarak yapıyorlar işlemlerinizin takibini. Bu süre geçtikten sonra eve hiç polis falan gelmedi ama normalde geliyorlarmış. Bu kimseyi yanıltmasın lütfen. Bu da önemli bir konu. Polis çünkü gelip de sizi burada görmezse sorun yaşayabilirsiniz. Bize şans herhalde gelmedi polisler ama biz evde gene de bekledik o süre zarfında. Daha sonra ben aradım işte Lina Hanımlara. Onlar da tam zaten bizim evrağımızı o gün sorguluyorlarmış. Ee, bizim oturum başvurusu yapmamız için hiçbir engel olmadığını ve gidip artık kimlik için başvuru yapabileceğimizi söylediler. Ve biz <clears throat> pazartesi günü, bugün çarşamba, geçtiğimiz pazartesi günü gittik. Yani <laughs> oturum için, kimlik için başvurumuzu yaptık. Pazartesi günü ayın on dördü. on dört on, on iki iki bin yirmi tarihinde başvurumuzu yaptık. Ve bize, e, kimliği vermek için ayın yirmi ikisine, yani yirmi iki on iki iki bin yirmi tarihine gün verdiler. Çünkü, e, kimliğe başvuru yaparken bir günde çıkmasını talep edebiliyorsunuz. on günde çıkmasını talep edebiliyorsunuz ve de galiba normal süreç olan bir ayda falan çıkmasını talep edebiliyorsunuz. Biz on günde kimliğimizin çıkmasını istedik. Tabii bunların ücretleri de farklı farklı. Bunu da kimliği aldığımda hazırlayacağım videoda neye ne kadar ödediğimi bütün rakamları sizinle paylaşacağım bu arada. E, şimdi onları paylaşmak istemiyorum çünkü henüz daha kimliği almadık. Yeni bir ödeme çıkar, bir şey olur. Çıkmayacak dediler ama belli olmuyor. Çünkü her an bir ödeme çıkıyor. Bütün ödemelere ne kadar ödediğimi, bu toplamda bu oturum başvurusunun bize ne kadara mal olduğunu size bir sonraki bu konuyla ilgili olan videomda açık açık bahsedeceğim ve söyleyeceğim. Ee, dediğim gibi on günde çıksın diye başvurduğumuz için bize ayın yirmi ikisine gün verdiler. Çünkü yirmi üç yirmi dördünden sonra yılbaşı, e, Christmas tatilleri falan başlıyor biliyorsunuz. O yüzden ondan önce inşallah bir aksilik olmazsa kimliğimizi bize verecekler. Biz de kimliğimizi almış olacağız. Daha sonrasında tabii gelişmeleri tekrar hayatımızla ilgili sizinle paylaşacağım. Şu an çok bir şey söylemek istemiyorum bu konuyla ilgili. Ama sürecimiz bu şekilde devam etti. Yani kesinlikle ben, e, burada Lina Hanımlar var, e, Sofya'da başkaları vardır ama bir şirketten yardım almanızı bu konuyla ilgili şiddetle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten, e, bu işlemleri yapabilmek, e, çok da o kadar kolay değil. Çünkü dediğim gibi karşınızdaki muhataplarınızdan atıyorum oturayım iki dakika sorayım işte bana anlatsın gibi bir şey birazcık zor oluyor. Hani denk gelirseniz iyi bir insana tabii ki de anlatır, söyler ama her yerde olduğu gibi belki burada daha fazla herkesin farklı farklı her insanın versiyonları var. O yüzden biz dediğim gibi böyle bir yol tercih ettik. Destek almayı tercih ettik. Ee, ve çok da memnun kaldık açıkçası.
Çünkü her şeyimizde yanımızdaydılar. Evrağımızın takibinde, notere geldiler. Ha bu arada söylemeyi atladım. Bu evrakları yatırdığımız sırada daha sonrasında mülakat için birkaç gün sonrasında bize gün verdiler. Ama normal süreçte bu evrakları yatırdığınızda da bu gün, e, mülakatı yapıyorlar mı bilmiyorum. Biz birazcık hızlandırmak için işlemi Nesrin Hanımlardan destek aldık. Biraz farklı ilerledik orada. Çünkü e, çok uzun bir sıra ve çok uzun bir zaman alabilirdi başvurmamız. Belki birkaç gün alabilirdi. Bize e, evraklarımızı teslim aldılar ve bize mülakat için birkaç gün sonrasında gün verdiler. Mülakatta da yanınızda bir tercüman olması gerekiyor. Çünkü ben Bulgarca bilmiyorum. Sadece Türkçe, İngilizce biliyorum biraz ama sonuçta e, o kadar yeterli değil. Bu yüzden de yanınızda bir tercüman olması gerekiyor. Çünkü oradaki resmi dairede Bulgarca konuşuluyor. Ama eşinizi tercüman olarak kabul etmiyorlar. Çünkü o benim eşim olduğu için bana bir şeyleri farklı çevirir ya da benim söylediklerimi farklı çevirir düşüncesiyle bunu istemiyorlarmış. Biz de yine bu konuda Nesrin Hanımlardan destek aldık. Aldığımız her desteğin çok küçük de olsa bir bedeli var ama hiç önemli değil. Yaptıkları yardımlar, verdikleri emekler için her zaman onlara teşekkür edeceğim ve minnettar kalacağım. Ee, tabii ki de böyle bir şey olmalı zaten. Ee, bizimle Lina Hanım ya da Nesrin Hanım geldi galiba. Lina Hanım geldi. Şimdi çok hatırlamıyorum. <laughs> İkisinden birisi geldi sağ olsun. Ee, bana zaten bir şey sormadılar. Zaten kadın koridora çıktı. Covid yüzünden çok da hani böyle ikili ilişkilere pek girmemeye çalışıyor. Herkes her yerde ve herkeste olduğu gibi onlarda da böyle bir düşünce var. Ee, koridorda sadece Rahman'a e, şeyi sordu Bulgarca. Ben de yanlarındayım ama tam anlamıyorum o sırada tabii ne konuştuklarını. Ee, sadece demiş işte niye farklı adres gösterdiniz de şimdi bu adresi gösteriyorsunuz hani diye. E, Rahman da anlattı, böyle böyle bir durum vardı. Çünkü saklayacak ya da gezecek herhangi bir durumumuz yok. Her şeyimiz açık ve net. Evliliğimiz gerçek ki buna çok e, bakıyorlardır. Bu araştırma süreçlerinde özellikle. Her şeyimiz açık. O yüzden saklayacak bir şeyimiz yok dediğim gibi. İçimiz rahat olduğu için e, açık açık her şeyimizi söyleyebildik. Başka da bir şey zaten bana zaten bir şey sormadılar. E dediğim gibi sonrasında da evrakları yatırmamız için bize işte on beş gün sonrasında gittik, evrakları yatırdık. Şimdi ayın yirmi ikisinde inşallah kimliğimizi almak için gideceğiz. O videomu da inşallah mutlu bir şekilde hazırlarım. Bizim işlemlerimiz bu şekildeydi. Umarım bu e, bahsetmiş olduğum evraklar size yardımcı olurlar. E, yapılan, e, hazırlanan evraklar bu şekilde. Ee, biz açıkçası çok rahatlamış hissediyoruz. Çünkü yüzdük yüzdük artık kuyruğuna geldik deyim yerindeyse kelimenin tam anlamıyla. Sürecimizde Covid yüzünden çok aksaklıklar yaşadık. Ee, işte başlarda bilgi alamamanın e, sonuçlarını çok yaşadık. Ama e, çok şükür ki artık e, sondayız ve işlemlerimiz bitti diyebiliriz ama artık hala kimliği almadığım için bir şey söylemek istemiyorum ama çok az kaldı. Son bir adım kaldı diyebilirim. YouTube'da çok e, telefon numarası vesaire paylaşmak istemiyorum. E, çünkü e, ilgililerin sadece bu kişilerle iletişim kurmasını istiyorum.
Bunun sebebi de aslında ben e, bir anlaşma üzerinden bu insanları sizi yönlendirmiyorum. Sadece her zaman söylediğim gibi yaşadığımı anlattığım için e, bu süreçlerde de herhangi bir şekilde işlemlerimize dokunan insanları sizi de yönlendirmek için yapıyorum. Hepsi bu kadar. E, bu yüzden de bana e, bu kişilerle ilgili iletişim bilgilerini almak istediğinizde e, profilimde bulunan Instagram hesabından yazdığınızda mümkün olduğunca hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum. Zaten birçok insan bana yazıyorlar, sağ olsunlar, soru soruyorlar. Sordukları sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ee, çok net bir şeyler söylememeye çalışıyorum mümkün olduğunca, çünkü ben bugün bir şey söylerim, bir bakmışımdır on gün önce o şey değişmiştir ve ben yanlış bilgi vermiş olurum. İnsanlara bunu yapmaktan çok korkuyorum çünkü bunu çok yaşadım bu süreçte ben. O yüzden de mümkün olduğunca çok iyi bildiğim şeylerde cevaplıyorum. Çok iyi bilmediğim şeylerde de mutlaka sizi yönlendirmeye çalışıyorum ilgili insanlarına ki siz birinci ellerden o bilgileri alabilin diye. Bunun için elimden geleni yapıyorum. Çok fazla dediğim gibi sorular geliyor. Bunun için teşekkür ederim. Bana sorduğunuz her soruya mutlaka cevap vereceğim. Dönüş yapacağım. Videoların altındaki yorumlar gerçekten çok faydalı oluyor benim için ve herkes için. Bunun e, için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Aklınıza gelen her şeyi videoların altında da sorabilirsiniz. Bana ayrıca da yazabilirsiniz. Her zaman e, elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim. Evet, profilim henüz çok küçük ama gerçekten çok fazla dönüş alıyorum. Çok fazla sorular geliyor. Çok fazla insanlar benden bilgi almaya çalışıyorlar. Çünkü bu sürecin ne kadar sıkıntılı olduğunu yakinen bu sürece başlayan veya devam eden insanlar gerçekten çok iyi biliyorlar. Ben de dediğim gibi elimden geleni yapıyorum herkes için. Benim için de ayrı bir motivasyon kaynağı oluyor bunlar. Yaşadıklarımı paylaşmak ve bilgi verdiğimi ve yardımcı olabildiğimi hissetmek beni mutlu ediyor. Bunların devamının gelmesi ve size daha iyi, daha çok kitlelere ulaşarak yardımcı olabilmem için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü izlemelerim gerçekten iyi gidiyor. Hiç fena değil bence. Ama e, abone sayım bayağı bir az. Umarım e, çağrıma kulak verip videoma izlediğinizde veya denk geldiğinizde abone olursunuz kanalıma. E, bu kimliği aldığımda bu süreç bizim için bitmeyecek. Onu da buradan tüyosunu vermek istiyorum. Hayatımızda çok uzun yolculuklar olacak belki. Belki farklı farklı şeyler olacak ve bunların hepsini sizinle paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Umarım hep beraber bu yolculuğa devam ederiz ve e, katlanarak büyürüz. Çok e, güzel olur benim için, çok da mutlu edici olur. O yüzden de e, desteklerinizi bekliyorum. E, umarım yardımcı olabilmişimdir bu videoda da ve bu videoyu da artık sonlandırıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.